Herkese merhabalar. Çok önemli bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu videoyu izlerken Allah Allah neler oluyor, ne oluyor acaba? Emekli farklı şekillerde susturulmaya mı çalışılıyor diyeceksiniz. TÜİK davasını çok merak edenler var aranızda biliyorum. TÜİK davasında sıcak ve son gelişmeler var. Emekli Yargıtay Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz'in TÜİK'e karşı açmış olduğu davada son durum ne? Ne oldu? Seyfettin Çilesiz'in başına neler geldi? Konuğum olacak videoda bunları değerlendireceğiz, konuşacağız çok detaylı bir şekilde. Mesaj ve yorumlarınızı lütfen alta yazın. Çünkü mesaj ve yorumlarınız çok önemli. Yine kanalımıza abone olarak ve bildirimlerinizi açarak takip edin lütfen. Bu da çok önemli. Çünkü sesiniz olmaya çalışıyoruz ve en sıcak gelişmeleri en doğru şekilde, en doğru kişilerle sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. O yüzden abone olun, beğen tuşuna basın ve yayını paylaşmayı unutmayın lütfen. Hemen konuğumu bekletmeden ben alıyorum ve değerlendirelim istiyorum konuları. Merak ettiğiniz her şeyi soracağım kendisine. Sayın Avukat Ali Erdem Gündoğan, TÜİK davasının avukatı, Sayın Seyfettin Çilesiz'in avukatı. Hepiniz artık yakından tanıyorsunuz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Şebnem Hanım. İyiyim, siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Herkese selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun. Siz iyi misiniz derken biraz böyle çekimser çekimser iyi misiniz dedim aslında. Sayın Seyfettin Çilesiz TÜİK'e bir dava açtı. Biz de yakından takip ediyoruz bu davayı başından beri. Ama son gelişmeler pek de böyle moral bozucu aslında emekliler adına. Biz başta şey dedik, TÜİK'ten emekliye manevi tazminat davası dedik. Çünkü aslında TÜİK bir dava açtı Seyfettin Çilesiz'e ama bu açtığı dava sadece Seyfettin Çilesiz'e değil, bütün emeklilere açılmış olarak varsaydık. Ne davası açtı TÜİK Sayın Seyfettin Çilesiz'e?
Şebnem Hanım, şimdi bizi izleyen emeklilerin hepsine selamlarımızı, saygılarımızı söylüyoruz. Bu dava hepsinin davasıdır. TÜİK şunu kısaca söylüyor Seyfettin Bey'e. Benle uğraşma, sesini kapat, ben de seninle uğraşmayayım. Seyfettin Bey de hayır olmaz diyor. Ben bunu sonuna kadar götüreceğim. Hatırlarsanız duruşmaya katıldığımız zaman Altı İdare Mahkemesi'nde Seyfettin Bey de açıklama yapmıştı. Sonuna kadar gideceğiz İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Şimdi biliyorsunuz 3 Temmuz'da TÜİK Haziran ayının enflasyon verilerini açıkladı. Daha önce de birçok defa açıklama yapılmıştı. Ne hikmetse hep Haziran ayı ve Aralık ayının enflasyon verileri hep daha düşük açıklanır. Hani peşinden zam yapılacak ya memura, emekliye.
Tabii.
Hep düşük açıklanır. Neden düşük açıklanır?
Bunun cevabı verilmiyor. Ama memur zammı alıyor. O ayki enflasyon diğer aya yansıtılıyor ve 7 ay sonra tekrar memura, emekliye zam yapılıyor. Dolayısıyla Seyfettin Bey de 3 Temmuz'da TÜİK'e çok ağır eleştirilerde bulundu. Biliyorsunuz Haziran ayında akaryakıta inanılmaz bir zam geldi.
Hı hı.
Türkiye'de akaryakıta zam geldiği zaman iğneden ipliğe her şeye zam gelir. Ama biz bir baktık Haziran ayının enflasyonu aşağı doğru inmiş. Şaşırdık kaldık. Ve TÜİK'ten bunun hesabını sordu Seyfettin Bey. Ve gerçekten evet eleştiri, bunların hepsi eleştiri.
Evet.
Ağır sınırlar içinde şunu söyledi, dedi ki bu kadar akaryakıta gelen zamların enflasyona yansıması nerede? Eğer bu akaryakıt zammıysa diğer zamlar nerede?
Yani.
Ve TÜİK buna çok bozuldu. Ertesi gün hemen Seyfettin Bey'i icraya verdi biliyorsunuz. Daha önce mahkeme davayı kabul etmediği için duruşmalı olduğundan dolayı 36 bin liralık bir vekalet ücreti çıkmıştı. Normalde bu vekalet ücretini önce bana bildirim yapması lazım avukatı olarak. TÜİK kendi hesap numarasını bildirmesi lazım kurumunun. Bir ay içinde biz onu ödemezsek ondan sonra icra takibi yapması gerekirdi. Ama alıp doğrudan hukuk tanımadıkları için alıp doğrudan icraya koydular. Ne oldu icraya koyunca?
Hı hı.
Seyfettin Bey 7500'de daha fazla ödemek zorunda kaldı.
Evet.
Yani bunu bir intikam şeyine çevirdiler. Seyfettin Bey susar mı icra geldi diye? Susmaz tabii.
Yani.
Devam etti. TÜİK Başkanı'nı da eleştirdi. Neden eleştirdi TÜİK Başkanı'nı? Biliyorsunuz son bağımsız başkan Birol Aydemir ne demişti? TÜİK'in bölge müdürlerine bölgenizdeki en düşük verileri gireceksiniz diye talimat gitmişti.
Doğru.
Yani bölge müdürü bunu kabul etmediği için bir gecede görevden alınmıştı.
Evet.
TÜİK de bunu yalanlamıyor ve bunu söyleyen TÜİK'in eski ve kendisinin son bağımsız başkan olduğunu söyleyen Birol Aydemir söylüyor. Dolayısıyla bundan dolayı bunları dile getirdi ve dedi ki o koltuklarda oturmanız çok mu önemli? Çocuklarınızın yüzüne bakabiliyor musunuz? Bakın milyonlarca insanın kaderiyle oynuyor.
Duygularını dile getirdi aslında. <chuckles> Yani.
TÜİK buna çok bozulmuş. Ertesi gün Seyfettin Bey'e 50 bin liralık tazminat davası açmış. Manevi tazminat davası. Manevi tazminat davasında diyor ki TÜİK diyor anayasal bir kurumdur diyor. Kamuoyunda güvenilir bilinir. Bu şeylerden dolayı diyor rencide olduk diyor. Kuruma haksız ve Seyfettin Bey'in söylemleri iftira içerikli, hakaret içerikli, hatta ceza hukuku bağlamında üstü örtük diyorlar ki bak bunlar suç teşkil ediyor. Biz şimdilik hani suç duyurusunda bulunmadık ama devam ederse suç duyurusunda da bulunup ceza davası açacağız şeklinde üstü örtülü bir
Vay, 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 vay. Tehdit.
tehditte bulunuyor.
Şimdi bakın Seyfettin Bey biliyorsunuz yüksek hakim, emekli. Emekli de olsa ceza hakimi. Biz de avukatız ve arkada milyonlarca emekli var. Seyfettin Bey susar mı? Gerçekten susarsa o zaman bu aşamadan sonra emeklinin bu taleplerini kim dile getirecek, ne yapacak?
Tabii.
Ve gerçekten Seyfettin Bey'in susması halinde çok büyük bir hayal kırıklığı olacak. Herkes diyecek ki bakın ya
Evet. Peki siz bu TÜİK'in açmış olduğu manevi tazminat davası karşısında bunun cezası nedir? Manevi tazminat davası bir maddi bir şey içermiyor galiba. Siz ne yapacaksınız?
50 bin lira talep ediyor. Şebnem Hanım yakında bizim de sürprizlerimiz olacak. Bekleyin gerçekten. Yani biz bütün yasal yolları kullanacağız. Ve ben bugün X'te de paylaştım.
Hı hı.
Seyfettin Bey'i kesinlikle susturtmayız. Arkasında milyonlar var. O da bunun farkında. TÜİK de bunun farkında. Yani bir an önce diyor ki sus ben gündemden düşeyim. Kimse TÜİK'i konuşmasın.
Evet.
Yani emeklinin derdini konuşmasına. Şimdi emekli farkında. Bir konu açıldığında direkt TÜİK'e bağlanıyor.
Tabii.
Biliyorsunuz. Ve TÜİK de bu şekilde ne diyor?
Tabii tabii.
Tazminat açacağım, olmadı ceza açacağım. Seni susturacağım demek istiyor. Ve Seyfettin Bey aslında bu saatten sonra gerçekten emekli de her şeyin farkına vardı.
Evet.
Demek ki doğru bir şeyler söylüyoruz. Bakın hani dava açmıştık. Ne demiştik? Ya şu madde sepetindeki madde fiyatlarını açıkla. Biz senden özür dileyelim doğruysa. Değil mi?
Tabii, tabii.
Ama açıklamadı.
Ama açıklamadı.
Ve dedi ki bunların bir kısmı gizlidir, bir kısmı benim özgün eserimdir dedi.
Açıklamadı.
Mahkemeye de vermedi. Dolayısıyla mahkeme yeniden enflasyon hesaplamasını hesaplayamadı. Hesaplayamadığı için de dedi ki ben dedi karine olarak TÜİK'in verileri doğru kabul etmek zorundayım. Çünkü yenisini hesaplayamıyorum. Yoksa şunu demedi bize. Sizin davanız haksızdır. TÜİK'in verileri doğrudur. Bu nedenle davanızı reddediyorum demedi mahkeme.
Evet. Çok ilginçti gerçekten de o davanın sonucu da konuşacağız.
Bakın tam tersine.
Bu manevi tazminat davası konusu hakikaten çok can sıkıcı. Emeklilere açılmış bir dava aslında. Sayın Seyfettin Siz nezdinde.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi susun, konuşmayın, oturun oturduğunuz yerde mesajı bu emeklilere. Gelişmeleri sizlerle beraber takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizi aydınlattığınız için her zamanki gibi aydınlattığınız için.
Bir de Şebnem Hanım sizin kanaldan ilk kez söylüyorum. Daha duruşma günü belli olmadı. Duruşma gününde söyleyeceğiz. Biz bütün emeklileri Seyfettin Bey'e sahip çıkmak için duruşmaya bekliyoruz. Duruşmada sürpriz tanıklarımız olacak.
Tabii ki.
Gerçekten sürpriz tanıklar olacak.
Tabii ki. Biz duyuracağız.
TÜİK'in neler yaptığını ayrıntılı anlatacaklar. Ve bütün emeklileri o gün gerçekten Ankara'da duruşmaya bekliyoruz. Bu adli yargı olduğu için manevi tazminatta tanık da dinleteceğiz.
Hı hı.
Tüm delilleri de koyacağız. Bakın söylemlerin hiçbirinde bir hakaret, bir şey yok. En basit bir şeyi söylediği tek kelime TÜİK. Ben aynen okuyayım. Şey diyor, TÜİK'e yapılan zamların enflasyon yansımasını nereye sakladın? Yine emeklinin ve memurların ağır mağduriyetine sebep oldun. Allah belanı versin. Yargıtay kararlarında var. Allah belanı versin. Bedduadır, eleştiri sınırlarındadır. Herhangi bir suç şeyi isnatı içermemektedir.
Teşkil etmiyor.
Dolayısıyla burada bir suç şeyi var mı? Ya da manevi tazminatı. Şimdi TÜİK biliyorsunuz bilinen bir kurum ve bu kadar kişinin emeğiyle oynayan bir kurum.
Evet.
Dolayısıyla diğer kurum ve insanlara göre daha hoşgörülü, daha böyle şeylere, eleştirilere hoşgörülü yaklaşması lazım. Ama maalesef TÜİK diyor ki işte hoş.
Ya <chuckles> Ali Bey, Allah aşkına Yavuz hırsız ev sahibini ne derler, öyle bir laf vardır ya, Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış.
Evet.
Ve genelde böyle suçluluk psikolojisiyle karşısındaki insanları suçlamaya çalışırlar, suçlu taraf.
Kesinlikle.
O yüzden de dediğim gibi yani Seyfettin Bey'in çok saygı duyulacak bir mücadelesi var. Bu saygı duyulacak mücadeleyi de biz de destekleyerek yanında olacağız, takip ediyor olacağız ve izleyicilerimize duyuruyor olacağız. Ben izleyicilerimizden şunu rica ediyorum arkadaşlar, kanala abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın.